Korsanların kullandığı kuru kafa ve iki kemikten oluşan siyah bayrağın ve teslim olmak yahut ateşkes gibi durumlar için kullanılan beyaz bayrağın nereden geldiğini ve hikayesini merak edenler için videomuzda derledik. Öncelikle beyaz bayrakla başlayalım. Beyaz bayrak birçok savaş filminde gördüğümüz, hatta boks maçlarında beyaz havlu atmak şeklinde de karşımıza çıkan ve aklımızda teslimiyeti yahut ateşkesi simgeleyen bir kumaş parçası. Peki ya bu beyaz kumaş parçasına bu kadar büyük bir anlam yükleyen ve bir bayrak olarak anılmasını sağlayan şey neydi? Tarihsel olarak bakacak olursak bu beyaz bez parçasını evet bir bayrak olarak nitelendirebiliriz. Resmi olarak uluslararası bir anlaşmada da yer edinen beyaz bayrağa geçmeden önce beyaz renginin önemine değinelim. İlk olarak beyaz renkli kumaş kullanımına Çin'de milattan sonra yirmi beş ile iki yüz elli yıllar arasında rastlıyoruz. Çinliler savaş sonrası matem ve yas tutmak için beyaz giyinirlerdi. Yine Romalı tarihçi Cornelius Tacitus yazılarında beyaz bayraktan bahseder ve hatta ulakların yanlarında beyaz sopa taşıdıklarından söz eder. Bu durum amacı sadece haber taşımak olan ulakların tarafsızlıklarını simgelerdi. Yine savaşta yakalanan rehinelerin elbiselerine de beyaz boyalar sürülürdü ki bu durum rehinelerin güvence altında olduğunu belirtirdi. bin altı yüz yirmi beşte de Cüri'deki Hugo Grotius uluslararası hukukun en temel metinlerinden biri olan Savaş ve Barış Yasası'ndaki barış sözcüğünü beyaz işaret olarak tanımlar. Yani tarafsızlığı ya da teslimiyeti ve ateşkesi simgelediğini belirtir. Yıllar geçtikçe insanlar da bu durumu fazlasıyla kabullenir ve bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yedi tarihli Lahey Sözleşmelerinde de tüm dünyaca kabul görür ve resmen beyaz bayrak dönemi başlar ve bu bayrağın uygunsuz kullanımı da yasaklanır. Öyle ki beyaz bayrağı uygunsuz olarak kullananlar savaş kurallarını hiçe saymış ve savaş suçu işlemiş dahi sayılmaya başlar. Peki ya korsanların kullandığı siyah bayrak? Gerçek hayatta henüz rastlamamış olsak da daha çok filmlerden gördüğümüz siyah kumaş üzerine kuru kafa ve iki çapraz kemikten oluşan korsan bayrağının da yine oldukça ilginç bir hikayesi var. Bildiğimiz gibi bu işaret aynı zamanda masonların da kullandığı bir sembol. Çok eski dönemlerde İtalya'da da yaygın olarak görülmüş ve hatta mezarlarında sembol olarak kullanılmıştı. Bilindiği gibi masonluğun ilk çıkışı çok eski çağlara dayanıyor. Orta Çağ'da özellikle İtalya şehir devletleri şeklinde bir yapılanmaya sahipti. Bu şehir devletleri ise mason duvar ustaları tarafından inşa edilmiş yüksek duvarlara sahipti. Bu devletler aynı zamanda birbirleriyle savaş halindeydiler ve duvarları da sık sık hasar görüyordu. Mason duvar ustaları bir gün bir devletin duvarını tamir ederken bir diğer günse başka bir şehir devletinin duvarını onarmak durumunda kalıyordu. Fakat o dönemler bu şehir devletlerinin arasında rahat bir şekilde elini kolunu sallayarak dolaşmak da mümkün değildi elbette. Sonunda duvar ustası masonlara serbest dolaşımları için bir izin kağıdı verildi. Bu kağıtların üzerinde mason duvar ustasının işi yazarken aynı zamanda da masonların simgesi olarak da kullanılan kuru kafa ve iki kemik sembolü yer aldı. Bu sembol sayesinde yolda durdurulduklarında bu kağıdı göstererek rahatça dolaşabilmeye başladılar. Rahatça seyahat edebilen bu masonlara özgür masonlar da denildi. Günümüzde kullanılan özgür masonlar ismi de buradan gelir. Masonlar zaman içinde gemilerle yolculuk yaparak daha uzak bölgelere de işlerini taşımaya başladılar ve yine özgür dolaşabilmek için gemilerinde de bu sembolü bayrak olarak kullandılar. Ancak daha sonra bu bayrağa sahip gemilerin denizlerde özgürce dolaştığını fark eden korsanlar da aynı sembolü kaçak yollarla kendi gemilerinde de kullanmaya başladılar. Masonların serbest dolaşım için kullandığı bu sembol de böylelikle korsan bayrağı olarak yerini aldı.